Arkadaşlar, en sinir olduğum oyunla karşınızdayım. Bu oyunumuzun adı Şahin Doğan Yarış. Sinir olmamın nedeni hep üçüncü bitiriyorum. Adam 750 lira veriyor ya. <laughs> Şekil yapma, şeklini alırım. İşte bu oyun böyle arkadaşlar. 33 MB. İndirmenizi de tavsiye ederim. Ya güzel bir oyun işte. <laughs> Başlangıçta böyle sağ sol yapıyorsunuz ama ayarlardan buton olarak değiştirebilirsiniz. Oysa böyle bir kornası var. İşte böyle bir kornası var arkadaşlar. Arabada iyi kasıyor yani. İndirmenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Size bir hediyem.
Babayı ye.